Değerli arkadaşlarım, bizler yıllardır süregelen ek gösterge adaletsizliği giderilsin istiyoruz. Ek gösterge çalışmaları olarak adlandırılan ve Temmuz ayında çıkarılan yedi bin dört yüz on yedi sayılı kanunun daha büyük adaletsizliklere neden olduğunu belirtmek istiyoruz. Herkese altı yüz puan eşitlik gibi görünse de sonuçları adil değildir diyoruz. Şimdi soruyorum. Kimine üç bin altı yüz ek gösterge verilerek bin dokuz yüz yirmi lira emekli maaşı ve yetmiş altı bin lira ikramiye artışı getirilirken, kimine altı yüz puan artış verilerek yüz altmış yedi lira emekli maaşı ve altı bin lira ikramiye artışı sağlanmasının neresindedir adalet? Uzman, veri hazırlama kontrol işletmeni, muhasebeci, hesap sorumlusu, gümrük muhafaza ve gümrük muamele memuru gibi kadrolarda görev yapan üniversite mezunu personele iki bin sekiz yüz ek gösterge verilmesinin neresindedir adalet? Diğer sınıflardaki teknikerlere üç bin altı yüz ek gösterge verilirken teknik hizmetler sınıfındaki teknikerlere iki bin sekiz yüz ek gösterge vererek görmezden gelmenin neresindedir adalet? Hiç ek göstergesi olmayan yardımcı hizmetler sınıfımıza altı yüz ek gösterge vererek oyalamanın neresindedir adalet? beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanuna tabi memurlar ile beş bin beş yüz on sayılı kanuna tabi olan memurlar arasındaki emekli maaşı bağlama ve tazminat yansıtma oranı arasındaki farklılık yaratmak mıdır adalet? Hepimiz biliyoruz ki eski düzenlemede, yeni düzenlemede baştan başa adaletsizliklerle doludur.
üç bin altı yüz hakkımız, söke söke alırız. üç bin altı yüz hakkımız, söke söke alırız.
Değerli arkadaşlarım, Bizler bu haksızlıkların giderilmesi için ek göstergelerin ünvan yerine öğrenim durumu dikkate alınarak verilmesini, yüksek öğrenimli ve birinci derecedeki her memura ünvan ve sınıf ayrımı yapılmaksızın taban olarak üç bin altı yüz ek gösterge verilmesini istiyoruz. Hizmet yılı ve eğitim farklılıkları arasında adaletsizlik oluşmaması için her ek gösterge arasında yeni bir tazminat yansıtma oranı belirlenmesini, ek göstergeler arası tazminat yansıtma oranları arasında denge kurulmasını ve ardışık iki ek gösterge arasındaki farkın eşitlenmesini istiyoruz. Kamuda genel idari hizmetler sınıfı ve teknik hizmetler sınıfında şef, uzman, tekniker, veri hazırlama kontrol işletmeni, muhasebeci, hesap sorumlusu, gümrük muhafaza ve gümrük muayene memuru gibi kadrolarda bulunan yüksek öğrenimli tüm personele üç bin altı yüz ek gösterge verilmesini ve diğer hizmet sınıflarındaki emsalleri ile eşitliğin sağlanmasını istiyoruz. Bizler üç bin altı yüz ek gösterge altındaki ek göstergelerde bulunan polis, bekçi, uzman erbaş, astsubay ve subay emeklilerimize verilen bin iki yüz lira ek ödemenin diğer hizmet sınıflarındaki kadro farkı gözetilmeksizin tüm memur emeklilerine verilmesini istiyoruz. on beş Ekim iki bin sekiz tarihinden sonra beş bin beş yüz on sayılı kanuna göre işe alınan kamu çalışanlarının da yedi bin dört yüz on yedi sayılı kanunda düzenlenen ek gösterge ve tazminat yansıtma oranlarından faydalandırılmalarını ve adaletsizliğin kaldırılmasını istiyoruz.
Olur mu bu dağdan bu taştan, koynunda yoksa yatan? Vatan olur mu bu dağdan bu taştan, koynunda yoksa yatan?